Hoş geldin güreşimize, Yörükler diyarından. İki teke sokuldu, aşırtma çengeli taktı ve rakip olan Ecdat'ı yıktı, tamam. Ayrımdı verdik, ayrıldı. Ha kıymetli misafirler, Kuşadası'nın negarı iptali, Karadeniz sahillerinin güzel bir neyi, Emirhan'ın da rakibi Kuşadası'nda. Kıymetli misafirler, makasdan çıkmak istedi, olmadı. Evet kıymetli misafirler, Emirhan ve Yörük Bey'i iştekini gösteren makasla Emirhan, Mustafa'nın Yörük Bey'i, Mustafa'nın şu anda Metin Baba'nın namına güreşiyor. Allah'a emanet, sabır, selamet. Kıymetli misafirler, Yörük Bey'ine Emirhan, Tesisatçım bak bana. Tesisatçı. Telsiz ver buraya. Şu anda Yörük Bey bir dolattı olmadı. Emirhan makasda yükleniyor. Gel isteyin. Hadi isteyin. Gel. Yapın. Ah maşallah, subhanallah. Kıymetli misafire şu anda Emirhan rakip olan Yörük Bey'e teke sokuldu. Aynen. Aynen. Sağ ol Yusuf'um. Şu anda Emirhan rakip olan Yörük Bey'ine teke sokuldu. Attım mezarları düşürüyorum yeke. Emirhan iniyor Yörük Bey'ine şu anda teke.
Kıymetli misafirler, önden arkaya giden tek de Emirhan, rakibi olan Mustafa Ali'nin Yörük Bey'i. Ver coşkuyu. Evet kıymetli misafirler, Yörük Bey ve rakibi olan Emirhan, Emirhan önden arkaya Allah'a emanet. Sabır selamet. Tamam, ayırın develeri, saatini doldurup Turan'dan Emirhan ve Kuşadası'nın.